Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'un. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine âmenû irka'û vescudû ve'budû rabbekum vef'alû hayra leallekum tuflihûn. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem müminler, sahurla berekete, oruçla sıhhate, Kur'an'la şifaya, teravihle huzura, zekatla kardeşlerimize, itikafla özümüze eriştiğimiz bir Ramazan ayına daha kavuştuk. Aziz kardeşlerim, Ramazan sabır ve irademizle bizi takvaya eriştiren oruç ayıdır. Oruç, Rabbimizin bize bağışladığı kutlu bir nimet ve emanettir. Her yıl bize gelen bir medeniyet, bir diriliş mucizesidir. Vücudumuz, duygularımız, beynimiz ve kalbimiz oruçla yenilenir. Bedenimiz oruçla sıhhat bulur. Kişiliğimiz oruçla mayalanır. Nefsimiz oruçla terbiye olur. Ruhumuz oruçla temizlenir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kim inanarak ve karşılığını yalnızca Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Değerli kardeşlerim, Ramazan dinimizin direği olan namazla huzur bulduğumuz aydır. Öyleyse zikrimizi, şükrümüzü, tefekkürümüzü, dua ve niyazımızı namazla artıralım. Her türlü kötülükten, hayasızlıktan ve fenalıktan namazla korunalım. Yorulan ruhlarımızı teravihle sükûnete erdirelim. Aziz müminler, Ramazan yardımlaşma ve dayanışma ayıdır. Geliniz infak ve sadakamızla, hayır ve hasenatımızla malımızı bereketlendirelim. Zekat ve fitremizle kardeşlerimizin derdine derman olalım. Hüzünlerini dindirip sevinçlerini çoğaltalım.
Yüce Rabbim hepimize Kur'an'la, oruçla ve namazla dirilmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Bağcılar Müftülüğümüz ve Türkiye Diyanet Vakfı Bağcılar Şubemiz salgın döneminin başladığı ilk günden itibaren veren eli Allah, alan el ile buluşturması projesi kapsamında geçen sene Ramazan ayı içerisinde ilçemizde mağdur ve muhtaç ailelere yönelik olarak Kaymakamlığımız işbirliği ile yaklaşık 2000 aileye erzak kolisi dağıtılmış ve ayrıca yine 1000 aileye ise market kartı dağıtılmıştır. Bu süreçte ayrıca her gün evinde sıcak yemek yapamayan 65 yaş üstü 100 aile için her gün sıcak yemek yapılarak evlerine ulaştırılmıştır. Yine bu süreçte ilçemizde müftülüğümüz tarafından bir hayır çarşısı açılmış olup bu hayır çarşısından ihtiyacı olan ailelere yine hayır sahibi kardeşlerimizin desteği ile yardımlar yapılmaktadır ve bu Ramazan'da da yine sizlerin destekleriyle yapılmaya devam edecektir. Rabbim bu necip milleti her tür fitneden muhafaza buyursun. Birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Hutbemi Cenab-ı Hakk'ın şu emriyle bitiriyorum. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin ve hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz. Ela in ahsenel kelam ve eblegan nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam, ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme barik. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu azim. Muhakkak ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salat, hayya alel-salat.